Emirhan Muttaki Afgan Geçici Hükümetindeki Dışişleri Bakanı vekili ve heyeti bazı temaslar için Doha'daydı. ABD başta olmak üzere farklı ülkelerin temsilcileriyle orada görüşmeler gerçekleştirdiler. Ve bu görüşmeler sonrasında Türkiye'ye gelmek istediler. Biz de dün akşam bu bilgi geldi. Kendilerini davet ettik. Biraz önce heyetlerimizle beraber yine Dışişleri Bakan Vekili Emirhan Muttaki'ye refakat eden e, Kültür ve Enformasyon Bakan Vekili, e, İçişleri Bakan Yardımcısı Vekili, İstihbarat Başkanı gibi e, e, heyetinde e, kişiler vardı. Onlarla beraber bizim arkadaşlarımızla ilgili kurumlardan, Milli Savunma Bakanlığımızdan, İstihbaratımızdan ve aynı şekilde İçişleri Bakanlığımızdan bakan yardımcılarımızla beraber ve bir görüşme gerçekleştirdik. Ee, bu görüşmede Afganistan'daki son durum hakkında kendilerinden e, bilgiler aldık e, ve bu bilgiler aldıktan sonra Türkiye olarak kardeşçe düşüncelerimizi e, paylaştık. Biz bugüne kadar uluslararası topluma e, şu andaki Taliban yönetimiyle angajmana girmeni, gir, girmenin önemini e, anlatıyorduk. Ve şu anda uluslararası toplum taraflı tarafsız herkes zaten bu pozisyonda tanıma farklı, angajmana girmek farklı bir şey. Ve bu angajman çerçevesinde özellikle acil ihtiyacı olan insani yardımların ulaştırılması gerekiyor. Ee, Kızılay olarak biz zaten bu yardımları sahada e, ulaştırdık. En son 33 bin tonluk bir insani yardım paketi'ni e, Pakistan'dan temin ederek Afganistan'a e, ulaştırdık. Şimdi kapsamlı bir yardım paketi üzerinde de e, çalışıyoruz. Aynı şekilde e, Afganistan ekonomisinin çökmemesi gerekiyor. Bu sebepten dolayı özellikle e, Afgan e, Afganistan'ın yurt dışındaki e, hesaplarını paralarını donduran ülkelerin de maaşların ödenmesi bakımından daha isnek davranması gerektiğini söylüyorduk. Bu konuda son gelişmeler hakkında kendilerinden e, bilgi aldık. Diğer taraftan terörle mücadele önemli. E, herhangi bir e, boşluk olursa terör örgütlerinin saldırılarını arttıracağını görüyoruz. Özellikle e, DAEŞ'in e, Afganistan'da güçlü olduğunu görüyoruz. Son terör saldırılarında camilere, havaalanına yaptığı terör saldırılarında gördük. Diğer taraftan da başından beri e, şu andaki Taliban yönetimine e, tavsiyelerde bulunduk. Biz Batılılar gibi e, üst perdeden ders verir niteliğinde ön şartlar e, koşarak değil ama önemini anlatarak tavsiyelerde bulunduk. Her şeyden önce ülkenin birliği beraberliği için kapsayıcı olmaları gerektiğini bugün bir kere daha söyledik. İlk baştan beri söylüyoruz. Yani Taliban dışındaki tüm etnik gruplardan dini gruplardan kişilerin de e, yönetime dahil edilmesinin önemini bir kere daha anlattık. Özellikle şu zor zamanlarda ülke içinde birliğin beraberliğinin tesis edilmesi bakımından e, önemli. E, diğer taraftan tabi insani konular, insani yardımların dışında ee, kadınların, çocukların e, ve kızların eğitimi konusunda, kadınların iş hayatına katılması konusunda tavsiyelerimizi paylaştık ve bir şeyin altını çizdik. Bunu sadece e, batılı ülkelerin e, bir ön şartı ya da onların bir talebi olarak görmeyin e, dedik. Bunun aynı İslam dünyasının yani e, diğer Müslüman ülkelerinin de bir beklentisi olduğunu bir tavsiye niteliğinde kendilerine söyledik. Özellikle bizim Marif Vakfı'nın sadece kızlar için toplam çok sayıda okulu var. 50 civarında ama 14 tanesi bunların kızlar için açılmıştı. Daha önce kızların eğitimi için ve bu okulların tamamının da faaliyetlere başlaması çoğu şu anda açık. Başlaması gerektiğini, kendilerinin de destek vermesi gerektiğini de söyledik. Yani kızların eğitimi ve kadınların iş hayatında ee, çalışabilmesi e, konusundaki tavsiyelerimizi bugün bir kere daha paylaştık. Özellikle sağlık sektöründe kadınların tamamının işine döndüğünü de kendileri bugün e, söylediler. Ee, tabii bizim orada yaşayan vatandaşlarımız, dönmek isteyen vatandaşlarımızla ilgili konuları gündeme getirdik. Mezarı Şerif ve Herat Başkonsolosluklarımızın tekrar açılabilmesi için beklentilerimizi aynı şekilde dile getirdik. Ve TİKA'nın orada biliyorsunuz ofisi var kendileri aynı zamanda bu bu ziyaret marjında Kızılayla, Afatla ve Diyanet Diyanet İşleri Başkanımız, başkanlığımızda ve başkanlığımızda görüşmeler gerçekleştirecekler ve havalanlarının işletilmesi için özellikle düzenli uçuşların başlayabilmesi için güvenlik konusundaki beklentilerimizi yani sadece bizim değil tüm uluslararası e, sivil Havacılık camiasının beklentilerini bir kere daha kendilerine e, bugün anlattık. Ve kendileri de bizden özellikle insani yardımlar, e, oradaki yatırımların devam etmesi konusunda, ekonomi konusunda yani e, şu an kalkınma yardımları konusunda TİKA'nın diğer kurumlarımızın bugüne kadar gerçekleştirdiği yardımlarımızın devam etmesi konusunda ricalarını e, ilettiler ve tüm biraz önce bahsettiğim konularda da e, bize bilgi e, verdiler. E, şimdi Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve diğer kurumlarımıza e, gidip orada da e, görüşmeler gerçekleştirecekler. Terörle mücadele konusu yine konuştuğumuz konulardan bir tanesiydi. Ayrıca e, göçmenler, yani çok sayıda Afgan göçmen e, sadece bizde değil, farklı ülkelerde, komşu ülkelerde var. Bizde de e, belli sayıda e, Afgan göçmen var, düzenli ya da düzensiz. Bunlardan bazıları Afganistan'a geri dönmek istiyor. E, e, Taliban yönetimi de e, eğer bunlar ülkelerine dönmek isterlerse e, gelip şu anda ülkede kalan herkes gibi, şu anda devlet kurumunda çalışan herkes gibi e, ülkelerine dönmeleri konusunda ellerinden gelen desteği vereceklerinde söylediler ama bundan sonra ilave e, göç akımının olmaması konusunda da neler yapabileceğimizi bugün e, kendileriyle e, görüştük. Tabii bugün başka bir görüşmemiz daha oldu. Dışişleri İşleri Bakanı Sayın Leyla Bey'in şu kabul ettiğimiz bu konuda neler söyleyeceksiniz? Dışişleri Bakanı Necdet Manguş e, bugün bizi ziyaret etti. Kendisiyle e, verimli bir görüşme e, gerçekleştirdik baş başa ve heyetler arası görüşme gerçekleştirdik. Ve bu görüşmelerde iki ülke arasındaki ilişkileri eline boyuna el aldık. Ayrıca ikinci yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyi toplantısının ön hazırlıklarını gözden geçirdik. Değişik alanlarda, enerji alanında, kıta sağlığı konusunda ee, ve e, askeri eğitim, e, polislerin eğitimi, İçişleri Bakanlığı'ndan da bir heyet gelmişti. E, kapasitenin güçlendirilmesi konusunda atılabilecek adımları da e, değerlendirdik. Ve önümüze, önümüzdeki süreçte e, biliyorsunuz Libya bir e, seçim süreci yaşıyor. Gerçekleştirilecek bu seçim hakkında, son durum hakkında kendilerinden e, bilgi aldık. Ee, Libya'ya her konuda Türkiye olarak e, destek veriyoruz. Bu desteklerimiz tabii ki e, devam edecek. Libya ile angajmanımız da devam edecek. E, özellikle e, halkın beklenti, beklentisi olan alanlarda, yani temel e, hizmetler konusunda da nasıl destek verebileceğimizi e, kendilerine bir kere daha anlattık. E, ayrıca e, enerji konusunda, elektrik ve diğer hidrokarbon konusunda ee, imza alacağımız mutabakat zabıtları ve e, iş de gözden e, geçirdik. Yani Sonuçta son derece e, samimi ve verimli bir görüşme gerçekleştirdik bugün Libya Dışişleri Bakanı'yla. Tamam. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.